Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün bir videosunda hoş geldiniz. Bugün Case 2 Animatronics'e devam ediyoruz. Evet millet, en son baykuş kafalı robotu geçememiştik. Siz bana yorumlarda bayağı bir taktik vermişsiniz. Bugün sizin dediklerinize göre ilerlemeye çalışacağım. Hadi hemen hızlıca kaldığımız yerden devam edelim. İlk defa izleyenler için kısaca bir bahsedeyim arkadaşlar. Biz bir güvenlik görevlisiyiz. Bir yere geliyoruz. Bir tane intikam almaya çalışan bir abimiz var. Abimiz intikam almak için böyle yaratıklar, böyle robotlar yaratmış. Bu robotlar da bizim peşimizde. Yeni bir robot çıktı. Baykuş kafalı bir robot arkadaşlar. Robotun özel gücünü tam olarak anlayamamıştık. Siz bana... Allah dur ya, unuttum lan burayı. Ulan unuttum lan burayı. Bu robotun burada olduğunu... Peki, hayırlı işler. Baykuş kafalı bir robotun ne işe yaradığını size sormuştum. Siz bana demişsiniz ki sürekli bak geri dön ya. Bak şey yap, bak çek yapacağız sürekli arkadaşlar. Slenderman mantığı yani. Az çok öyle demişsiniz. Ve sürekli ışık tutmam gerekiyormuş. Bakalım, deneyeceğiz. Umarım geçebilirim. O robotu geçersek eğer bölümü bitirmiş olacağız inşallah. Daha deminki bizim manyak robot niye öyle bastı gitti? Neyse, sorgulamayalım. Levye arıyoruz. Levye, levye, levye. Levyenin sürekli yeri değişiyor ya. Sürekli yeri değiştiğinden dolayı sürekli bir araştırma içerisindeyiz. Bulduk mu? Yok. Aha, buldum.
Great, now I need to pick up the tablet and knock out the lock.
Bak şimdi. Evet. Şimdi tableti alıp mutfağa gidip oradaki anahtarı açacağız.
Give up, Jack.
Ama önce şu robotu geçmem lazım.
Get out alive. My other creation is waiting for you.
Bakalım dediğiniz gerçekten olacak mı? Şimdi şurada bir robot çıkacak. Gözlerini direkt göreceğiz. Çık. Evet, çıktı arkadaşlar. Şöyle bakıyor. Bak böyle yapacağız sürekli. Her böyle baktığımızda bize doğru yaklaşıyor, fark ettiyseniz. Olay bu. Şimdi onu buraya tarafa çekeceğiz. Onu bu tarafa... Bir dakika lan. Ah. Nerede, nerede? Ha, burada. Buraya gel. Yaklaş. Yaklaş. Hop. Hop hop. Hop, öbürü geliyor, öbürü geliyor. Lan bir sen eksiktin, bir sal daha şu baykuşu anca öğreniyoruz. Dur, öbür robotun gitmesi lazım. Öbür robot bir ayrılsın.
İki robot orada duruyor. Bug'a mı girdi bunlar? Aa. Aa. Evet, bug'a girdi. O robottan dolayı yürüyemiyor. Kankam bir salar mısın? Baksana bak. Evet, o illa buraya doğru, öbür robotun bu tarafa doğru gelmesini bekliyor. Çok ilginç bir bug oldu. Bir daha bak. Bak. Aa. Aa. Ya bir saniye. Allah aşkına bir bu eksikti ya. Bir bu ya, bir sal beni ya. Öbür robot gelmesin ya. Öbür robot ne ya alaka ya? Evet ama olayımızı anladık değil mi arkadaşlar? Olayı anladık. Evet. Tek yapmamız gereken şu manyak robottan kurtulmak. Arkadaşlar. Bu manyak robottan kurtulursak eğer. Bak şimdi böyle bir bug buldum ya. Birden şöyle koşarak gidiyor. Bakın şimdi. Down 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 down. Güzel, bunu kullanırız. Ya bak bir salsa şu robot. Tamam mı? Ben hızlıca gideyim. Levi'yi hemen bulayım. O robot gelmeden. Eğer bu robotu atlatırsam hiçbir sıkıntımız kalmaz. He, zaten direkt buraya koymuşlar. Güzel güzel.
Great, now I need to pick up the tablet and knock out the lock.
Yakında olması bana yarar. Şimdi baykuş kafa gel bakayım buraya.
Give up, Jack. You won't get out alive.
Give up Jack. Çık bakayım.
My other creation is waiting for you.
Tamam. Oba. Evet. Yaklaş. Hopa yaklaş. Tamam. Yaklaş. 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 Tamam. Birazcık daha yaklaşması lazım. Kankam. Kankam birazcık daha yaklaşman lazım. Tipe bak ya. Evet, bakışıyoruz işte. Daha ne kadar bakışmam lazım? Şöyle mi yapacağız? Hadi öbür robot gelecek.
Oğlum öbür robot gelirse çok sıkıntı yaşarız. Onu ta buraya çekmem lazım. Evet, güzel güzel güzel. Yolu yarıladın. Yani şimdi onu buraya çekeceğiz. Gel kankam. Azıcık daha gelmen lazım. Topla gel. O ne lan? Tövbe tövbe. Lan. Kankam. Heh. Güzel güzel. Harikasın. Gel buraya. Şimdi öbür robot artık gelebilir mi? Birazcık daha yaklaşması lazım. Yaklaş. Evet. Gel buraya. Tamam, çok geldin. Hafif dur. Bakma öyle. O çok yaklaştın, çok yaklaştın. Hop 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 hop. Fazla geldim. Öldüm. Oh, ölmedim. Çok yaklaştı, çok. Şşş. Oho, güzel. Oh! De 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 de. Oh. Oh. Burada bir bug var arkadaşlar. Allah Allah Allah. Buradaki bug'ı kullanıyorum şu anda. Baykuşu atlattım gibi. Şşş. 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 Çok sessiz. Evet. Evet. Evet arkadaşlar. Şu an çok iyi gidiyoruz. Sıkıntı yok. Evet. Atlatacağız gibi. Evet.
Oyun kaydedildi. Koş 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 koş. Şşş. Robot, robot kaf. Tablet. Tablet. Şimdi mutfağa gidiyoruz arkadaşlar. Evet, anahtar. Anahtar açacağız.
I need to distract this toy.
Ay, yine mi geldi bu?
They seem to be attracted to noise.
Allah'ım, sal beni baykuş kafa. Ba ba ba. Ekranda görüyorum. Ekranda görüyorum. Evet, onu oraya çektik. Çok iyi, çok iyi. Hop.
Come on, come on.
Evet, attım, yaptım, yaptım.
Son of...
Ha! S, S, W, A, D, A. Tamam. O neydi lan? Ah, yaptım galiba. Evet. Evet, yaptık. Evet, ikinci bölüme geçtik. Yeah! İşte bu kadar be. Evet. Süper ya, süper ya. Şükürler olsun şu bölümü geçtim ya. Başka hiçbir şey istemiyorum. Evet arkadaşlar, bölüm 2'ye geldik galiba. Aynen öyle. Bölüm 2'deyiz. Burada kalalım. Sonraki bölüm... Oo. The Donut Story. Donut hikayesi. Evet. Bunu da burada görmüş olduk. Aa, oynayabiliyoruz he. Çok iyi değil mi? Ama oynanmıyor galiba. Evet, buraya bir küçük bir mini game koymaya çalışmışlar galiba. Evet, küçük bir evdeyiz. Evet, burası biraz sıkıntı çıkaracak galiba. Yine paralar maralar bilmem neler bilmem ne. Tamam. Evet, dediğim gibi burada kalalım arkadaşlar. Sonraki bölümde ikinci bölümden devam edeceğiz. Bir menüye bir gidebilir miyim? Kaç tane bölümü var bu oyunun? Sanırsam 5 tane chapter olması gerekiyor. New Game demeyeyim şimdi. Evet, New Game demeyelim. Yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Büyük ihtimalle 5 tane chapter var diye hatırlıyorum. Biz şu anda chapter 1'i bitirdik. Chapter 2'deyiz şu anda arkadaşlar.
O sonundaki baykuş olayını yapmış bulunmaktayız. Hepinize çok teşekkür ediyorum yorumlardaki tüyolarınız ve yardımlarınız için. Bakalım bölüm 2'de başımıza neler gelecek çok merak ediyorum. Sonraki bölümün daha hızlı gelmesini istiyorsanız arkadaşlar sizden en az 4000 like bekliyorum. 4000 like'ı geçerse seri hızlıca gelecektir. Hepinizi çok seviyorum. Sonraki videolarımda görüşmek üzere. Bye bye.
It's running. It's running.